Oo, çocuğun okuldan alım saati gelmiş. <laughs> O zaman ben kaçar. Evet sevgili gençler, işte geldik, buradayız. Biz bu işte ustayız diyoruz ve bu dersimizde ne yapacağız? Üslü sayılarda çarpma bölme işlemini öğrenmiş olacağız. Hazır mıyız? Hadi bakalım, hazırsak dersimize başlayalım. Şimdi bakın, ilk olarak neyi öğreneceğiz? Tabii ki burada tabanları aynı olan üslü gösterimler çarpılırken üstlerin toplandığını, ortak tabanda da aynen yazıldığını bileceğiz. Bakın burada ne oluyormuş? Üstler çarpılırken, daha doğrusu çarpma yapılırken ne oluyor? Altlar aynıysa üstleri ne yapıyoruz? Hemen topluyoruz ve ortak tabanda yazıyoruz. Mesela şöyle düşünelim. A üzeri x çarpı a üzeri y ifadesi. Altlar aynı olduğu için ne olacak? Üstleri direkt olarak ne yapıyoruz? Toplama işlemi yapıyoruz. Yani a üzeri x artı y olmuş oluyor. Hemen örneğimize bakalım. Burada 5 üzeri 4, 5 üzeri 3. Altlar aynı olduğu için ne olacak? Tabanlar aynı, üstleri ne yapıyorum ben? Topluyorum. 4, 3 daha ne oldu? 7, yani 5 üzeri 7 olmuş oluyor. Tabanları aynı olan üslü gösterimler birbirine bölünürken hep yaptığım <laughs> harekettir. Üstler çıkarılır arkadaşlar. Bölüm durumundayken ne oluyormuş? Üstler çıkarılır. Yani x eksi y olarak yazılabiliyor. A üzeri x eksi y. Peki hemen örneğimize bakalım. 3 üzeri 12, 3 üzeri 5 ifadesinde gördüğünüz gibi altlar aynı, <laughs> üstler ne olur? Çıkartılır. 12 eksi 5, o da ne geliyor? 3 üzeri 7 olmuş oluyor. Hadi bakalım şimdi örneğimize pratik yapalım biraz, değil mi? Oturmaya mı geldik? Şimdi ilk sorumuz, daha doğrusu 7. sorumuz. Aşağıda verilen işlemlerin sonucunu üslü gösterim şeklinde bulunuz diyor. Ne yapıyorum? 2 üzeri 5, 2 üzeri 7. Altlar aynı, üstler ne oluyor? Toplanıyor. Evet, yazıyorum. 2 üzeri 5 artı 7, 2 üzerine 12. Geldim şimdi yine aynı. Altlar aynı, üstler ne olacak? Toplanacak. Eksi 9 artı 14. O da nedir? 3 üzeri kaç oluyor? 5 oluyor değil mi? Evet. Hastayım olur ya, 4 işlem yaparsam <laughs> yani yüzüme vurmayın. Şimdi geldim 3. sorumuza. Altlar hep aynı. Eksi 5, eksi 5, eksi 5. Ne yapıyorum? Üstleri başlıyorum toplamaya. O da nedir? Eksi 5 üzeri kaç oldu? 8 olmuş oldu. İstiyorsanız bunu 5 üzeri 8 diyerek yazabilirsiniz. Neden? Evet doğru. Üssü çift olduğu için. Aferin sana. Şimdi geldim. 1 bölü 3 üzeri 4, 1 bölü 3 üzeri 5 ifadesi. Altlar aynı. Bak altlar aynı. O zaman ne yapacağım? Üstleri topluyorum. 1 bölü 3 üzeri 9 oluyor. Bu kadar. Olay bu. Geldim şimdi 2 bölü 5 üzeri eksi 3. 2 bölü 5 üzeri ne oldu? 6. Altlar aynı. Üstler ne oluyor? Tabii ki de toplanıyor. 2 bölü 5 üzeri eksi 3 artı 6. O da nedir? 2 bölü 5 üzeri 3 olmuş oluyor. Böyle bırakıyorum. İstiyorsanız İşlemi de daha da devam ettirebilirsiniz. Yani 2 üzeri 3 8 bölü 125 falan diye de yazabilirsiniz. Ben sadece özelliği göstermek istiyorum. Evet, geldik 6.ya. Bak burada bölüm durumunda <laughs> üstler ne olur? Çıkartılır. Bakıyorum hemen 3 üzeri 5 eksi 2 3 üzeri 3 oldu. Evet, bölüm durumunda 13 üzeri yani 8 eksi 3 13 üzeri 5 oldu. Evet, eksi 5 eksi 5 bölüm durumunda ne oluyor? Üstler çıkarılır. Eksi 5 üzeri 5 oluyor. Evet, 7 üzeri 4 7 üzeri eksi 1 ne oluyor? Üstler çıkartılır. 7 4 artı 1 ne geldi? 7 üzeri 5 oldu. Evet, eksi 2 eksi 2 bölüm durumunda ne oluyor? Hop şöyle. O da eksi 2 üzeri 5 artı 3. O da nedir? Eksi 2 üzeri 8 oluyor. Damla, olayı anladın mı? Saçınla oynama. İndir elini. Bak buraya. Şimdi bak tekrar söylüyorum. Bölüm durumunda ne yapıyoruz? Hemen eksi 3'e yukarı artı 3 diyerek alabilirsin. İster bunu böyle yaz ya da istersen çıkartılır. Üstler çıkartılır diye düşün. Eksi eksi 3 ne oluyor? Artı 3. O da nedir? Eksi 2 üzeri 8. Peki bu nedir? O da 2 üzeri 8'e eşit. Bu kadar. Olay bu. Evet, şimdi anladın değil mi? Geldik 8. sorumuza. İki soru modeli, yani ÖSYM bu tarzda bu formatta soru sormuş. Şimdi bakıyorum. 5, 5 üzeri 2, 5 üzeri 3, 5 üzeri 10 diye gidiyor. Alt tarafta eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 10 diye gidiyor. İşlemin sonucunu soruyor. Ne yapıyorduk burada toplama çıkarmada? Evet, en küçük ifadenin parantezini alacağım. En küçük üssün parantezini alacağım. Bak 5 üzeri 1 parantezini alıyorum. Ne oldu? 1 artı bir tanesini aldım. Bir tanesini aldım. 2 kaldı. Bir tanesini aldım. 9. Yani 5 üzeri 1 parantezini aldım. O zaman burası gitti. 5 üzeri 9'a kadar. Geldim şimdi alt tarafa. Neyin parantezini alacağım? En küçük sayı kim? Hayır, eksi 1 değil. Ece, eksi 10. Bak eksi 10 parantezini alacaksın. 5 üzeri eksi 10 parantezinde. Üssü en küçük olan eksi 10. Şimdi bunu çıkart. 10'dan 1 çıktı. 5 üzeri 9. 10'dan 2 çıktı. 5 üzeri 8 böyle yazabilirsin. Bu da 1. Böyle yapabilirsin. İstiyorsan bak bunu dağıt. Şöyle düşün. Şöyle. Bak eksi 19 daha ne yapar? Eksi 1 yapar. Gördün mü, bunu buldun. Bunu dağıt. Bak eksi 2 buldun. Topladığında yani üstler toplanıyor ya. Mesela bununla bunu dağıt, böyle gidiyorsun. Anlaşıldı mı? Böyle düşün. En küçük ifadenin parantezini aldığında 10'dan 1 çıktı 9, 10'dan 2 çıktı, 10'dan 3 çıktı gibi düşünebilirsin. Peki burada bizim karşımıza ne geldi? Evet bak bunlar aynı. Ne oldu? Patates oldu. 5 üzeri 1 bölü 5 üzeri eksi 10. O da nedir? Altlar aynı, üstler çıkarılır. 1 artı 10 5 üzeri 11 olarak ne oluyor? Cevap bulunmuş oluyor. Bu kadar, olay bu. Geldim şimdi 9. sorumuza.
Diyor ki bize aşağıda noktalı kağıt üzerine çizilen boyalı şeklin görünümü verilmiştir diyor. Buna göre şeklin milimetre cinsinden çevre uzunluğunu bulunuz. Bak çevre uzunluğunu bulacağım. Bakalım. 4, 4. Hep 4 değil mi? Bunların hepsi 4. Kaç tane var sayalım. Buradan başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane 4 var. Saydım. Vallahi billahi yalan bak söylemiyorum. Saydım. 4 çarpı 12 ne geldi? 48, doğru mu? Şimdi benden bunu hani normalde bakıyorum. Şeklin milimetre cinsinden çevre uzunluğu. Evet saydım, 12 tane olduğunu gördünüz. Peki bunu da daha da düzenleyebilir miyiz? Yani bunu şöyle söyleyeyim. Üslü ifade olarak düzenleyebilir miyiz? Mesela 4 çarpı 4 çarpı 3 doğru mu? Yani 2'nin karesi çarpı 2'nin karesi çarpı 3 diye yazabilirsin. Ya da istiyorsan 16 çarpı 3 burada da yapabilirsin. Fark etmez. O da ne? Altlar aynı olduğu için üstler toplanır. 2 üzeri 4 çarpı 3 yani 3 tane 2 üzeri 4 diyerek ne yapabiliriz? Bu şeklin çevresini bu şekilde yazabiliriz. Bu kadar, başka bir şey yok. Geçiyorum 10. sorumuza. 3 üzeri x eşittir a olduğuna göre 3 üzeri x artı 3 ifadesinin a türünden eşitini soruyor. Bakıyorum 3 üzeri x artı 3. Nasıl ki üstler toplanıyorsa bunları ayırabiliriz. Yani şöyle 3 üzeri x çarpı 3 üzeri x diye 3 diyerek yazabilirim. Bu da nedir? Bakın 3 üzeri x a olduğu için 3 üzeri 3 de 27 olduğu için cevap ne geldi? 27a olmuş oluyor. Evet geldik 11'e. Şimdi burada da 1 bölü 2 üzeri x eşittir k demiş. Neyi soruyor? 32 üzeri x artı 2 bölü 64 üzeri x artı 1. Önce bu ifadeleri bir düzenleyelim. Yani 32 nedir? 2'nin 5. kuvveti değil mi? X artı 2. Bak 64 ne? 2'nin 6. kuvveti x artı 1. Şimdi burayı şöyle yazıyorum. 5'i dağıtalım böyle. 5x artı 10. Bak 6'yı dağıt hemen. 2 üzeri 6x artı 6. Altlar aynı, üstler ne olur? Çıkartılır. Ya da istiyorsan al bunu aşağı doğru gönder. Sana bağlı. İstediğini yapabilirsin. Niye böyle yaptım? Ya da istiyorsan bunu şöyle yaz. Şöyle bak 5x 2 üzeri 10 2 üzeri 6x 2 üzeri 6. İstediğin şekilde. Buradan da şunu yapıyorum. 5x 6x yani sıfırla, yani aşağı at, sadece x kalır. Bir tane x kalır. 6 tanesi gitti, 4 tane kalır. Yani 2 üzeri 4 2 üzeri x oldu. Peki burayı da şöyle yazalım. Bak 16 çarpı 1 bölü 2 üzeri x. Peki bu ifade ne? K değil mi? K ise 16 çarpı K olmuş oluyor bu eşitliğin sonucu.
Geçiyorum. Hadi bakalım sıra sende. Hocanın çözdüğü <laughs> sınavda gelen kısım. Burada da işlemin diyor sonucu kaçtır diyor. 0.5 nedir 0.5? Yani 5 bölü 10 diyerek yazabilirim. Bu da ne? 5 bölü 10, hatta bunu da yazayım. 2 yani 1 bölü 2 diyerek yazabilirim ben bunu. Bakın 1 bölü 2 çarpı 2 üzeri 6. Burası ne? Eksi 2 üzeri eksi 3 tek kuvvet olduğu için isterseniz bunu çevirin. Başına eksi koyun. Bakın çeviriyorum. Niye bunu böyle yaptım? Çünkü eksi 3 tek kuvvet. Tek kuvveti sonuç negatif. Çevirdim. Ne oldu? Pozitife döndü. Şimdi bunu da şöyle yazıyorum. 1 bölü 2 ile çevirelim. 2 üzeri eksi 1. 2 üzeri 6. Eksi artık burada sayının işareti. En öne atabilirsiniz bunu. Sonuç olarak eksi. Çünkü bir tane eksi var. Bunu da şöyle yazıyorum. Bak eksi 1 artı 6 eksi 3. Niye bu? Çünkü bu yukarı gitti. Çarpım durumdayken toplandı. Bölüm durumdayken çıkartıldı. Bunun da sonucu ne oluyor? Eksi 2 üzeri. Bak 6, 5. 5'ten 3 çıktı 2. Yani eksi 2 üzeri 2 o da nedir? Cevap eksi 4 yani B seçeneği olmuş oluyor. Geldik şimdi ikinci sorumuza. Problem tarzında bir soru. Bir kültürdeki bakteri sayısı her bir saatlik süre sonunda 3 katına çıkmaktadır. Yani bir tane ise 3 oluyor. 3 katına çıkıyor. Başlangıçta 81 tane bakterinin bulunduğu bu kültürde 14. saatin sonunda kaç bakteri vardır? Bakın başlangıç yani ilk durum 81 tane. Aradan 1 saat geçiyor. Bak 1 saat geçiyor. Kaç katına çıkıyordu? 3. Yani 1 saat sonra 3 çarpı 81. Peki aradan 1 saat daha geçiyor. Bakın ikinci saatin sonu gibi düşünün. 3 çarpı 3 çarpı 81. 2 saat geçti, 2 defa 3'e çarptım. Peki o zaman bu durumda 14. saat deyince ne olur? 14. saatte 14 defa ben bunu 3 ile çarpmış olurum. İşte bu kadar bakteri vardır. Şimdi buradan bak ne oluyor? Şurayı da 14 tane olduğunda yazayım ben. Yani burada kaç? 14 tane. Bunun anlamı da şu. Eşittir diyorum. Burayı bulmaya çalışıyorum. 3 üzeri 14. 81 ne? 3 üzeri 4. Altlar aynı, üstler ne olur? Toplanır. O da nedir? 3 üzeri 18 C seçeneği olmuş oluyor. Bak sadece anlattığım özellikle soru. Yani özelliği verdim. Sorusu bu. Bu formatta da sorulabilir sınavınızda benden söylemesi. Geldik şimdi 3. sorumuza. Burada da ne diyor bize?
Aşağıda diyor sadece ön yüzlerinde bir üslü sayı yazan 3 mavi ve 3 kırmızı kartın görünümü verilmiştir. Bu kartlardan mavi kartlar üzerinde yazan sayıların toplamının kırmızı kartlar üzerinde yazan sayılar toplamına oranı. Yani bunları topla ve oranla diyor. Bak aha topluyorum, oranlıyorum. Şimdi üst tarafı neyin parantezine alayım? Üst tarafı en küçük ifade 3 üzeri 6'nın parantezine alıyorum. 3 üzeri 6'nın parantezine aldım. 2 tane kaldı, 4 tane kaldı. Bak 1 artı 3'ün karesi 3'ün 4. kuvveti. Alt tarafta ne? Burası dursun. 1 artı 9 artı 81. Sanki altla üst aynı gitti ve cevap ne geldi? 3 üzeri 6 yani E seçeneği olmuş oluyor. Evet, geldik dördüncü sorumuza. Burada da yine uzman araştırmacı diyor bir bakterinin her gün ikiye bölündüğünü ve oluşan parçanın ertesi gün tekrar ikiye bölündüğünü tespit etmiş. Şekil üzerinden görelim. 32, 16, 8 diye gidiyor. Buna göre ilk gün yüzey alanı 32 mm kare olan bir bakterinin 7. gündeki yüzey alanının 10. gündeki yüzey alanının oranı. Bak şimdi burada bir bakteriden bahsediyoruz. Doğru mu? Birinci gün ne olmuş? 2'ye bölünmüş. Yani bu 32 2'ye bölündü. İkinci gün bir daha 2'ye bölünüyor. Üçüncü gün bir daha 2'ye bölünüyor. Yedinci gün dediği için o zaman 7 defa 2'ye bölmem lazım ben bu 32'yi, doğru mu? Yani 7 kez olması lazım ki 7. gündeki yüzey alanını bulayım. O zaman 7. gündeki yüzey alanı 2 üzeri 5 deyin istiyorsanız, yani 2 üzeri 5 32, bu ne? 2 üzeri 7. Bunları da sadeleştir ya da çıkartın. 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4 olur. Yani 7. gün ki bakterinin yüzey alanı 1 bölü 4. Peki 10. gün ne oluyor? 32 bölü bak 2 çarpı 2 çarpı nokta nokta 2 10 defa olayı anladık. Yani 2 üzeri 5, 2 üzeri 10. Bu da nedir? 1 bölü 2 üzeri 5. İstiyorsanız bunu böyle yazın ya da istiyorsanız 1 bölü 32 deyin. Fark etmez. Neyi soruyor bize? Bunların oranlarını soruyor. Yani 1 bölü 4'ün 1 bölü 32'ye oranını soruyor. Bu da nedir? 1 bölü 4. Ters çeviri 32 bölü 1. Sonuç olarak ne oluyor? Sadeleşirse cevap 8, yani D seçeneği olmuş oluyor. Olay bu şekilde. Geldik 5. sorumuza. Şimdi burada da diyor ki bize aşağıdaki şekilde birinci adımda diyor 4 eşit parçaya ayrılan bir A4 kağıdının sonraki adımlarda da her bir parçasının 4 eşit parçaya ayrılmasıyla oluşan ilk 3 adımın görünümü verilmiş. Yani ben ne yapıyorum burada? Çat 4'e ayırıyorum. Sonra bu ayırdıklarımı da bir daha 4'e ayırıyorum. Hepsi, her birini 4'e ayırıyorum. Şimdi diyor ki bize 8. adımda oluşan parça. Bak yine mantık aynı. Önce ben birinci adımda 4'e böldüm mü? Böldüm.
İkinci adımda bunları bir daha 4'e böldüm. Kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4. 4 çarpı 4 16. Üçüncü adımda bir daha 4'e böldüm. Ve bu şekilde 8 adım gittim. Yani 8 adım demek 8 tane 4'e bölüyorum. Bunun da anlamı şu: 1 bölü. Şimdi bu ne? 4 üzeri 8. Şıklarda var mı? Yok. Doğru mu? Ha, toplam parça sayısını soruyor bir de. Ben bunu böldüm ya. Kaç parça ayırdım aslında? Ona bakacağım. Sadece olay o. Yani aslında benim parça sayım şu. Yani parçamdaki uzunluğu sormuyor. Benim parça sayım. Bakın şöyle göstereyim. İşte burası sayı. Parça sayısı. Direkt ben parça sayısını yazayım. Hani bana alanı sormuyor. O kağıdın alanı nedir deseydi 1 bölü 4 üzeri 8 olurdu. Parça sayısı ne o zaman? 4 çarpı 4 nokta nokta 4. Yani 8 defa 4 üzeri 8. Bu da nedir? 2'nin karesi üzeri 8. O da nedir? 2 üzeri 16 C seçeneği olmuş oluyor. Bu da güzel bir soru. Bakın karşınıza çıkabilir mi? Evet, sınavınızda çıkabilir. Dikkat, burada sayıyı soruyor. Yani 1, 2, 3, 4. Bir tane kağıt bir anda 4 kağıda çıkıyor. Bak 4 bu sayı. Şurası sayıyı veriyor. Bir sonrakinde çarpı 4, çarpı 4, çarpı 4. Ama deseydi ki alanı nedir deseydi o kağıdın. Hani oluşan son kağıt parçasında alan deseydi. O zaman 1 bölü 4 çarpı 4 çarpı 4 8 defa 1 bölü 4 üzeri 8 olurdu. Bak burayı neyi veriyor? Sayıyı veriyor. Tamam mı? Olay bu şekilde olmuş oluyor. Ve böylece ne yaptık? Temayı bitirdik. Saatime bakıyorum. Oo, çocuğun okuldan alım saati gelmiş. <laughs> O zaman ben kaçar. Bu kadar yeter bugünlük size. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hadi bakalım, kendine iyi bak. Hoşça kal.